Günlük hayatta karşılaşılan bazı olaylar aşağıdaki gibi ifade edilmiştir. Buna göre bu olaylardan hangilerinde fiziksel anlamda iş yapılmıştır? Birinci öncülümüze bakalım. Bir öğrencinin elindeki topu düşey yukarıya fırlatması diyor. Bu olayda arkadaşlar elimizle topa bir miktar kuvvet uygulayarak x yolunu aldırdığımızdan dolayı F çarpı x işini yapmış oluyoruz. Yani fiziksel anlamda bir iş yapmış oluyoruz. İkinci öncülde diyor ki Ahmet'in odasının ortasında bulunan çalışma masasını iterek duvar dibine götürmesi. Evet, bir tane çalışma masası var. Bunu iterek duvar dibine götürdüğümüz zaman bir x yolunu aldırmış oluyoruz. Dolayısıyla F çarpı x var burada da, yani iş yapılmış oluyor. Üçüncüsünde de Selin'in yere düşen kardeşini tutup kucağına alması demiş. Burada da arkadaşlar yerde duran çocuğu kucağına alıyorsa burada MGH kazandırıyor. Dolayısıyla yine iş yapmış oluyor. Üçünde de iş yaptığına göre cevabımız E seçeneğidir. Yatay bir yolda duran bir cisme net bir iş yapıldığı zaman potansiyel enerjisi değişmediğine göre bunun kinetik enerjisi değişir. Şimdi burada kinetik enerjinin değiştiği yerleri bulmamız gerekiyor. Kinetik enerjinin formülü 1 bölü 2 mv kare olduğuna göre hızının değiştiği yerde kinetik enerji değişmiştir. Dolayısıyla net iş yapılmıştır. Şimdi hızının değiştiği yerler görüldüğü üzere K ve L noktalarıdır. O zaman buralarda net kuvvet iş yapmıştır. Cevabımız C seçeneğidir. Şimdi arkadaşlar iş dediğimiz şey kuvvetle yolun çarpımıdır. W harfiyle gösterdiğimiz şey arkadaşlar buradaki sorudaki anlatılana göre L cismi üzerine yapılan iş W demiş. L'nin yaptığı iş için W harfini yazıyorum. O da 4F çarpı 2x şeklinde, yani 8Fx şeklindedir. Buna göre diğerlerini yine bu W harfine göre ifadelerini yazmam gerekirse mesela burada F çarpı X var. Şimdi F çarpı X'i çekersem W bölü 8 çıkar K'nin yaptığı iş. Öyleyse burada hangileri bu şekilde yazılmış? Şu ikisi. M'nin üzerine yapılan işe bakacak olursak bu da 4 kere 2 8 mi? Evet, bu da 8Fx. 8Fx zaten bir tane W yapıyordu. Öyleyse şu doğrudur. Cevabımız da B seçeneğidir. Arkadaşlar burada 4 tane kuvvet var ve bu kuvvetler etki ettiğinde cismimiz ok yönde hareket etmeye başlıyormuş. Buna göre hangi kuvvet iş yapmamıştır diye soruyor.
Bir kuvvetin iş yapabilmesi için kuvvetin doğrultusuyla hareketin doğrultusunun aynı olması gerekir. Şu anda bizim cismimiz yatay doğrultuda hareket ettiğine göre yatay doğrultu olanlar iş yapmış olan kuvvetlerdir. Mesela F2 yatay doğrultuda, F3 de yatay doğrultuda, pardon F4. F3'ün de bileşenlerinden bir tanesi yatay doğrultu olduğu için bu da iş yapmış oluyor. İş yapmamış olan yalnızca F1'dir. Yani cevabımız A seçeneği. Cisme etki eden F1 ve F2 kuvvetleri etkisinde cismimiz ok yönünde harekete başlamış. Öyleyse arkadaşlar madem sağa doğru hareket ediyor, F1 kuvveti F2 kuvvetinden büyüktür denilebilir. Kuvveti yazarken F1 eksi F2 çarpı yol eşittir yapılan iş, o da kazanılan enerji şeklinde bir ifade yazabilirim. Şimdi hareketin yönünün değişmemesi şartıyla hangisini yaparsak E artar diye soruyor. Şurası E. Şunu E olarak bırakalım. Şimdi tabii ki F1'i arttırırsak bu denklemde E'nin arttığını görebiliriz. F2 arttırdığımız zaman da bu negatif olduğu için E'nin azalması gerekir. Kütleyi azaltmak diyor. Şimdi buradaki ifadede görüyorsunuz hiç kütle geçmiyor. Yani kütle etkili eleman değildir. Sadece birinci seçenek doğrudur. Yani cevabımız A şıkkıdır. Arkadaşlar iş kuvvetle yolun çarpımıdır. Burada yapılan işleri bulmak istiyorsam kuvvetle yolu çarpmam gerekir. Her üç şekilde de kuvvet ve yol aynı olduğuna göre yapılan işler birbirlerine eşittir. Gücün formülünü hatırlarsak P eşittir iş bölü zaman şeklindeydi. Şimdi X cismi üzerindeki uygulanan güce bakalım. Yapılan işimiz F çarpı X, süremiz T kadar. Y için de aynı şeyleri yazarsak 2F çarpı 2X bölü 2T kadar. Bunları birbirlerine oranlıyorum. Her tarafta F, X ve T ifadeleri olduğu için F, X ve T ifadelerini sadeleştiriyorum. Burada 1 kaldı. Burada 2 çarpı 2 bölü 2 var. <clears throat> Birer tane 2'yi sadeleştirirsem geriye 2 kalır. Cevabımız 1 bölü 2 çıkar. Yani C. Arkadaşlar burada tezgah üzerindeki bir bardağın dolaba kaldırılmasından bahsediyor. Buradaki iş nelere bağlıdır? Şimdi dolaba kaldırdığım bu bardağın bir kere bir kütlesi var. Aynı zamanda ağırlığı var. MG'ye bağlıdır. Bir de bunun yükseldiği bir miktar var. Yüksekliğe bağlıdır. Bunlar dışındakilere de bağlı değildir. Öyleyse tezgah dolap arasındaki düşey uzaklığa bağlı, çay bardağın kütlesine bağlı, yer çekimi ivmesine bağlı gördüğümüz gibi. Ayşe Hanım'ın ağırlığına bağlı değil. Cevap arkadaşlar yalnız 3, yani C seçeneği.